Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın bugünlerim ikinci fragmanı gelecek. altmış altıncı bölüm ikinci fragman. Emrullah Hekim e, duyurmuş, tweet atmış ve e, altmış altı bölüm ikinci fragman. E, Seyran'ın kaçırılmasının ardından Ferit'in şekeri yükselecek, e, ambulans gelecek ve Ferit'e iğne vuracaklar. Aynı zamanda e, altmış altıncı bölüm e, son sahnesi, yani final sahnesinde Seyran e, Ferit tarafından bulunacak. Hastaneye götürecek. Önce Ferit Seyran'ın öldüğünü düşünecek ama Kaya bakıp onun yaşadığını söyleyecek. Hastaneye götürülecek. Sonra Seyran korkup hastanede kalmak istemediğini söyleyecek Ferit'e. Ferit onu tekrardan eve getirecek Seyran'ı ambulansla. Bir sonraki videoda konuşuruz arkadaşlar. Daha detaylı kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.